Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde Leyla Ateş'i terk edip gidecek mi? Berit yeniden konuşmamaya başlayacak mı? Ateş, Yakup ve çetesini polise verecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Leyla gitmek istese de imzaladığı sözleşme yüzünden gidemeyecektir. Berit yeniden konuşmamaya başlayacaktır. Çünkü Leyla çiftlikten kaçacaktır. Ateş, Yakup ve çetesini çiftlikten kovacaktır ve onları polise verecektir.